Merhaba arkadaşlar, Can Matematik kanalına hoş geldiniz. Süper Ata Soru Bankam kitabımızdaki çalışmalarımıza otuz altıncı testin çözümleriyle devam ediyoruz. Harika hazırlanmış bir kitap. Konularla ilgili bütün detaylara değinilmiş. Bu kitabın sorularını çözen bir öğrenci birçok soruyu, yani bu konularla ilgili soruların tamamını neredeyse çözebilir hale gelir. Birinci sorumuzla başlayalım. Grafik birde Melih'in bir günde çözdüğü soru sayıları, grafik ikide ise her dersteki doğru cevap sayıları ile yanlış cevap sayıları arasındaki farklar gösterilmiştir. Buna göre Melih'in doğru cevap sayılarının toplamı en fazla kaçtır demiş. Yani doğrular en fazla kaç olur onu hesaplayacağız. E, Türkçe dersine bakalım. Bakın Türkçe dersinden toplamda otuz soru çözmüş. Yalnız ikinci grafik ne diyor? Doğrularla yanlışlar arasında dört fark var diyor. Biz bu Türkçe dersini otuz soruyu on beş on beş ayırsaydık doğrularla yanlışlar arasında fark olmazdı. Peki biz bu doğrularla yanlışlar arasında dört fark olması için nasıl dağıtacağız? Yanlışlardan iki azaltıp on üçe düşürüp doğrulara iki ekleyeceğiz. Yani on dört, on yedi doğru, on üç yanlış yapmış olacak. Dolayısıyla en fazla doğru Türkçe'de on yedi tane olabilir. Aradaki fark dört tanedir. Matematikte ise toplamda kırk beş soru çözmüş. Bu kırk beşi biz doğrular fazla ya yirmi beş yirmi olarak ayırsaydık arada beş fark olurdu. Peki bize burada ne dedi? yedi fark olacak dedi. Dolayısıyla biz yirmi beşi yirmi altı yapar. yirmiyi de on dokuza düşürürsek yirmi altı doğru, on dokuz yanlış yaparsa aradaki fark yedi olur. Ve doğrular en fazla yirmi altı tane olur. Tabii bunları şöyle işaretleyelim. Toplayacağız sonrasında. Fen bilimlerinde ise toplamda kırk soru çözmüş. Bu kırkı biz yirmi yirmi paylaştırsaydık arada hiçbir fark olmayacaktı. Fende doğrularla yanlışlar arasında altı fark varmış. Dolayısıyla yirmiyi yanlışı on yediye düşüreceğiz. Doğruyu da üç artırıp yirmi üçe çıkaracağız ki en fazla yirmi üç tane doğru yapabilir. Aradaki fark altı olur. Sosyale geldiğimizde ise elli tane soru çözmüş. Bu elliyi önce yirmi beş yirmi beş paylaştırsaydık yarı yarıya, yani eşit miktarda çözmüş olacaktı. Ama burada sekiz tane fark var doğruyla yanlış arasında. Dolayısıyla biz sekiz tane, sekizin yarısı dörttür. yirmi beşten dördü çıkar yirmi bir. Doğruları ekle yirmi beşe dört ekle yirmi dokuz. Yani yirmi dokuz tane doğru en fazla yapabilir. Aradaki farkın sekiz olması için. Şimdi bunları toplayalım. on yedi tane Türkçe, yirmi altı tane matematik, yirmi üç fen, yirmi dokuz da sosyal çözebilir en fazla doğru olarak. Topladığımızda on üç, on altı, yirmi beş, elde var iki, iki, dört, altı, yedi, bir de elde dokuz, doksan beş tane olur. Cevabımız da B seçeneğidir. İkinci sorumuzda altı arkadaşın okulun bahçesine diktiği fidan sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Ancak grafikte Yusuf'a ait sütun çizilmemiştir. Evet, bakalım şimdi. Altı arkadaşın diktikleri fidan sayılarıyla oluşturulan veri grubunun açıklığı ondur. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır demiş. Evet. Şimdi açıklık nedir? En büyük veriden en küçük verinin çıkarılmasıdır. Burada en büyük veri on iki olarak gösterilmiş. En küçük veri dört olarak gösterilmiş. on ikiden dördü çıkardığınızda sekiz olur. Yani açıklığı Yusuf'un verisi belirlemiş. Biz açıklık on ise eğer en küçük verimiz dördü çıkaracağız. on dörtten çıkarırsak açıklığımız on olur. Yani Yusuf'un diktiği ağaç sayısı on dörttür. Evet, Yusuf bahçeye on dört fidan dikmiştir. Bu doğrudur. Veri grubunun aritmetik ortalaması altıdan küçüktür demiş. Aritmetik ortalamayı bulalım artık. Yusuf'un diktiği fidan sayısını da biliyoruz. Burada sekiz. Ali sekiz tane dikmiş. Ayşe dört tane dikmiş. Ekin on. Erdem altı. Esin on iki. Yusuf da on dört. Toplayıp iki, dört, altı arkadaş var. altıya böleceğiz. sekiz, on iki, yirmi iki, yirmi sekiz, otuz, kırk, elli dört. elli dördü altıya böldüğümüzde dokuz çıkar. Aritmetik ortalama dokuzdan dokuz olduğu için altıdan küçük değildir. Bu ifade yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır. Veri grubunun aritmetik ortalaması bir tam sayı değildir demiş. Gördüğünüz gibi dokuz çıkmıştı. Bir tam sayıdır. Bu ifade de kesinlikle yanlıştır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Burada iki ve üç olacaktır. D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin bazı derslerden aldığı puanların ortalaması ve bu sınıftaki öğrencilerin biri olan Fatma'nın bu derslerden aldığı puanlar verilmiştir. Her bir dersten sınıf ortalamasının altında puan almak başarısız olarak kabul edildiğine göre Fatma hangi derslerden başarısız olmuştur demiş. Evet, bakalım şimdi. Sınıf ortalaması matematikte altmış üç, Fatma altmış almış, bundan kaldı. Yani başarısız oldu. Türkçeden yetmiş ikiymiş ortalama ama doksan almış, geçti. Fen bilimleri yetmiş bir yetmiş bir geçti. Ortalamaya eşit. Sosyal ortalaması seksen ancak yetmiş dört seksenden küçük olduğu için kaldı.
doksan bir ortalama İngilizce'de ama Fatma altmış dört. Dolayısıyla ortalamadan küçük olduğu için kaldı. Matematik, sosyal, İngilizce cevabımız D seçeneği olur. Dördüncü sorumuz aşağıda verilen grafikte Ebrar'ın girdiği bir sınavda derslere göre doğru ve yanlış cevapladığı soru sayıları gösterilmiştir. Tabloda ise bu derslerin bir doğru cevabı için alınan puanlar ve bir yanlış cevap için silinen puanlar gösterilmiştir. Sınavda boş bırakılan sorular sıfır puan değerindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Evet, A seçeneğinde Türkçe dersinden alınan puan yüz doksandır. Şimdi bakın, grafikte yirmi tane doğru yaptığını söylemiş. Doğrular turuncu, yanlışlar maviyle gösterilmiş. beş tane yanlış yaptığını söylemiş. Bakın Türkçeden doğru cevap on puanmış, yanlış cevap iki puanmış. Dolayısıyla biz yirmi tane doğru yaptıysa çarpı on puan iki yüz puan alır. beş tane de yanlış yapmış. Her yanlış iki puanını siliyor. beş yanlış iki ile çarpıldığında on puan silinir. iki yüz puan almıştı. iki yüzden onu çıkardığımızda geriye yüz doksan puan kalır. Bu Türkçe için. Burada da yüz doksandır demiş. Bu ifade doğrudur. B seçeneğinde fen bilimleri dersinden alınan puan iki yüz yetmiştir. Fen bilimlerinde yirmi beş tane doğru yapmış. Her biri on iki puan. Fen için hesaplarsak yirmi beş ile on ikinin çarpımı üç yüzdür. Yanlış on tane yapmış. Her biri üç puan silinir. üç yüz alır. Sonra on tane yanlış yaptığı için on çarpı üç, üç, otuz silinir. üç yüzden otuzu çıkardığımızda iki yüz yetmiş puan alır. Bu da iki yüz yetmiş puan demiş. Bu da doğrudur. C seçeneğinde sosyal bilgiler dersinden alınan puan iki yüz ondur. Sosyalde otuz tane doğrusu var. sekiz puandan otuz çarpı sekiz iki yüz kırk puan alır. Sonra yirmi tane yanlış yapmış. Her biri bir puan siler. yirmi çarpı bir yirmi puan silinir. iki yüz kırktan yirmiyi çıkardığımızda iki yüz yirmi puan alır. Sosyalden iki yüz on puan alır demiş. İşte bu ifade yanlıştır. Cevabımız C seçeneği olur.
Beşinci sorumuzda ise aşağıdaki grafikte bir şirketin dört farklı şubesinde çalışan işçi sayıları verilmiştir. A B C D şubelerindeki kadın işçilerin sayıları sırasıyla yirmi, otuz, elli ve ondur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Şubelerde çalışan kadın işçi sayılarının aritmetik ortalaması yirmi yedi buçuktur. Şimdi çocuklar burada kadın işçi sayıları verilmiş. Erkekleri de biz yazalım. A'da erkek elli işçi varmış. Bunun yirmisi kadınmış. Dolayısıyla biz burada elliden yirmiyi çıkardığımızda otuz tane erkek olur. otuz erkek, yirmi kadın. B'de otuz kadın varmış. Toplamda altmış kişi. altmıştan otuzu çıkarırsak otuz kadın, otuz erkek olur. C'de ise elli kadın varmış. yetmiş kişinin içerisinde elliyi çıkarırsak elli kadınsa yirmi erkek olur. D'de de on kadın varmış. kırktan onu çıkarırsak on kadın varsa otuz erkek olur. Kadın işçi sayılarının aritmetik ortalaması yirmi yedi buçuktur. Tabi bunları toplayalım. Kadınları vermiş zaten. yirmi artı otuz artı elli artı on bölü dört. O da eşittir. yirmi, otuz daha elli. elli de burada yüz. on da burada yüz on. yüz onu dörde bölersek on birin içinde dört iki kere var. üç kaldı. yedi kere var. Sonrasında yirmi sekiz iki kaldı. Tabi virgül koyacağız. Yanına bir sıfır koyduğumuzda beş, yirmi yedi buçuk olur. Evet, yirmi yedi virgül elli. Bu ifade doğrudur. Şubelerde çalışan erkek işçi sayılarının aritmetik ortalaması yirmi yedi buçuktur demiş yine. Yine erkeklerin ortalamasını bulurken de otuz erkek A'da, otuz erkek B'de, yirmi erkek C'de, otuz erkek de D'de var. Toplayıp dörde böldüğümüzde otuz, altmış, doksan, yüz on, yüz on bölü dört, o da eşittir yirmi yedi virgül beş ya da yirmi yedi virgül elli yazabiliriz. Yani bu sağ tarafa istediğimiz kadar sıfır yazabiliriz. Değeri değişmez. Bu ifade de doğrudur. Şubelerde çalışan kadın işçi sayılarının açıklığı kırktır. En büyük verimiz elli, en küçük verimiz ondur. Dolayısıyla elliden onu çıkardığımızda kırk, açıklık kırk olur. Doğrudur. Şubelerde çalışan erkek işçi sayılarının açıklığı yirmidir demiş. Erkeklerde en fazla veri otuz, en düşük veri yirmi. otuzdan yirmiyi çıkarırsak açıklık ondur. Burada yirmidir demiş. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız D seçeneği olur.
Altıncı sorumuz aşağıdaki tabloda bir sınıftaki bazı öğrencilerin dört denemeden aldıkları puanlar gösterilmiştir. Puanlardan bazıları K, L, M ve N harfleriyle temsil edilmiştir. Puanlarla ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre K, L, M ve N ile temsil edilen puanların aritmetik ortalaması en az kaçtır demiş. Evet, şimdi burada verilmeyen sayıları bulacağız. Puanlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. Zeynep'in aldığı puanların açıklığı seksendir. Bakın burada Zeynep'in aldığı puanlar L beş yüz yirmi, beş yüz altmış, beş yüz seksen. Burada biz en az çıkmasını istiyorsak L'yi en küçük yazmalıyız. beş yüz seksen en büyük veri. beş yüz seksenden L'yi çıkardığımızda açıklık seksen oluyorsa buradaki L kaç olmalıdır? beş yüz olmalıdır. Dolayısıyla L eşittir beş yüz. Sonrasında ikinci denemeden alınan puanların oluşturduğu veri grubunun açıklığı yetmiştir. İkinci denememiz burada. K'nın en küçük çıkması için en büyük veriyi beş yüz elli olarak alacağız. beş yüz elliden K çıkarıldığında aradaki fark yetmiş olursa açıklık yetmiştir. Burada da K yerine kaç yazmalıyız? beş yüz elliden dört yüz sekseni çıkarırsak yetmiş olur. K eşittir dört yüz seksen olmalıdır. Üçüncü ifademizde dördüncü denemeden alınan puanların aritmetik ortalaması beş yüzdür demiş. Dördüncü deneme burası. Aritmetik ortalaması beş yüz ise dört yüz seksen artı, bakın verilerin toplamı bölü veri sayısı, artı beş yüz seksen artı beş yüz yirmi artı n bölü dört işlemi yapılır. Bunların toplamı dört yüz seksen, beş yüz seksen daha dokuz yüz, bin altmış, bin seksen, bin beş yüz seksen. Bakın bin beş yüz seksen ile n'i toplayıp dörde böldüğümüzde aritmetik ortalamamız beş yüz oluyormuş. Bu ne demektir? Bunların toplamı beş yüzün dört katı demektir. Yani biz hangi sayıyı dörde bölersek beş yüz çıkar? altıncı sınıfta bu işlemi yapmak için beş yüz ile dördü çarparız. iki bin. O zaman buradaki verilerin toplamı iki bin olmalıdır. bin beş yüz seksen ile n'in toplamı iki bin ise burada toplama işleminde verilmeyeni bulmak için iki binden bin beş yüz sekseni çıkarırız.
sıfır. Buraya bir onlu kaldık. iki kaldı. Burada dokuz kalmıştı. dokuzdan beş çıktı dört. Burada da bir kalmıştı. dört yüz yirmi. N de dört yüz yirmi olur. Peki Merve'nin aldığı puanların tepe değeri beş yüz yirmidir. Merve'nin puanlarına bakalım. Burada beş yüz on, beş yüz kırk, beş yüz yirmi var. Tepe değerin beş yüz yirmi olması için beş yüz yirminin diğerlerinden daha çok olması gerekir. O zaman M yerine de beş yüz yirmi yazmalıyız. M de beş yüz yirmidir. Bunların aritmetik ortalamasını sormuş. Evet, L beş yüz, K dört yüz seksen, N dört yüz yirmi, M de beş yüz yirmi. Bunları toplayıp dörde böldüğümüzde sıfır, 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 sekiz, iki de burada on, iki de burada on iki, elde var bir, beş, dokuz, on üç, on sekiz, bir de elde on dokuz, bin dokuz yüz yirmiyi dörde bölelim. on sekiz, on dokuzdan dört kere var on altı, üç kaldı, ikiyi indirdik. otuz ikide sekiz kere var, sekiz kere dört otuz iki, sıfır sıfır, sıfırı indirdik, sıfır dört olmadığı için buraya yazıyoruz dört yüz seksen. Ortalama dört yüz seksen çıkar. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, bu soruları da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde bu güzel soruların çözümlerini yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu kitap elinizdeyse çok şanslısınız çocuklar. Çünkü konularla ilgili bütün detaylara değinilmiş. Bu soruların çözümünü yapan hangi kaynak olursa olsun karşısına çıktığında hiç zorluk çekmez. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.